Selamünaleyküm. Ben Hasan ve Gülala Sahatov Alişer'in eşiyim. Dün sabah 7'de eşimi sivil polis geldi götürdü. Ankara'ya geri gönderme merkezine gönderdiler. Ben Türk Cumhurbaşkanı'na yüzlenmek istiyorum. Eşimi Türkmenistan'a göndermeyin. Oraya giderse eşimi işkence ederler, öldürürler, ölüsünü bile vermezler, göstermezler. 4 çocuğum var benim. O giderse ben ne yapacağım? Beni de oraya götürseler eşim gibi işkence ederler çocuklarıma bile.
Selamünaleyküm. Ben Alişer Sahatov'un oğlu Han Sahatov. Dün sabah 7 civarında babamı sivil polisler evden aldı götürdü. Ankara'ya geri gönderme merkezine sevk ettiler. Türkiye Cumhurbaşkanı'na yüzlenmek istiyorum. Babam memlekete giderse babamı öldürürler, yaşatmazlar.
Lütfen eşime acımıyorsanız çocuklarıma acıyın. Yapmayın, göndermeyin.
Merhaba, ben Aylara Sahatova. 14 yaşındayım. Babam Alişer Sahatov Türkmenistan'a gönderilecek ve orada öldürülecek. Lütfen serbest bırakın.
Merhaba, ben Maral Sahatova. Alişer Sahatova'nın kızıyım. 10 yaşındayım. Benim dün babamı dün sabah alıp gittiler ve öldürebilirler. Lütfen serbest bırakın. Lütfen rica ediyoruz.